Herkese merhabalar, ben Yüksel. Umarım hepiniz iyisinizdir. Bu videomuzda R G X koleksiyonunda sekiz nokta sıfır yedi güncellemesiyle birlikte yapılacak olan bir değişiklikten bahsedeceğiz. Malum bayram için şehir dışındaydım, dolayısıyla bu konuyu konuşamamıştım sizlerle. Konuya giriş yapmadan önce kanala abone değilseniz abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Aynı zamanda bayrama özel yirmi kişiye bin iki yüz valorant puanı hediye ediyoruz KLASGAME üzerinden. Bütün gerekli linkleri hem açıklamalar kısmında hem de sabitlediğim yorumda bulabilirsiniz. Evet, Riot Games son zamanlarda eski koleksiyonların eski özelliklerini yenilemeye başladı. Bunlar işte koleksiyon sayfasındaki o renk seçeneklerinin ikonları olabilir veya oyun içerisindeki kill banner'lar olabilir. Bunları yenilemeye başladı Valorant. Ve genelde bunlar her yenilendiğinde yeni koleksiyonları da beraberinde getirdi. En yakın örneği zaten Fatih'in ikinci yeni koleksiyonu. Yitik koleksiyonda olduğu için bu son gelen Fatih koleksiyonuna böyle ikinci koleksiyon da diyemiyorum aslında. Üçüncü koleksiyon gibi çünkü. Bu tarz özellikler ışık muhafızlarında yenilendiği zaman da beraberinde yeni bir koleksiyonu getirmişti. Asil'de ve Yağmacı'da da bu renk seçeneklerinin ikonlarını değiştirmişlerdi, güncellemişlerdi ama hani onların arkasından herhangi bir yeni koleksiyon, üçüncü koleksiyon gelmedi. sekiz nokta sıfır yedi güncellemesiyle birlikte R G X koleksiyonundaki bu kill banner'ların da rengi değişecek. Yani tıpkı Fatih koleksiyonunda yaptıkları değişiklik gibi R G X koleksiyonlarında da seçtiğiniz renk seçeneğine göre kill banner'ınızın rengi değişecek. Bu tarz bir değişikliğe gidiyorlar. Muhtemelen hani zaman geçtikçe diğer koleksiyonlarda da işte bu tarz işte kill banner'ının her renk seçeneğinde aynı olduğu koleksiyonlarda da bu değişikliği yapmaya devam edecekler. Bu tarz bir değişiklik yapıldığı için az önce de anlattığım gibi R G X'in üçüncü koleksiyonu mu geliyor şeklinde böyle konuşmalar, iddialar ortaya çıktı. Şu an koleksiyon ile alakalı koleksiyonun geleceğine dair herhangi bir sızıntı bulunmuyor. Baktığınız zaman zaten ilk iki koleksiyonda da aslında getirebilecekleri bütün böyle önemli silahlara skinler getirdiler. Olası bir R G X'in üçüncü koleksiyonu Deli Pop'un ilk koleksiyonuna benzeyecektir. üçüncü koleksiyon geldiği takdirde bu koleksiyonu sattıracak tek etken bıçak olacaktır. Dolayısıyla ne gelirse eğer önemli böyle havalı bir bıçak tercih edeceklerini düşünüyorum. Koleksiyon içerisinde neler olabilir? Yine bir Odin skin'i olur, Bulldog olur, Şerif olur. Bunların yanına da bir tane pompalı eklerler herhalde. R G X'te herhangi bir pompalı bulunmuyor. Hani ben zaten direkt koleksiyon yakın zamanda gelmese bile eninde sonunda bütün koleksiyonların üçüncüsünün geleceğini düşünüyorum. Bütün envanteri, bütün koleksiyonu tek bir hani setle tamamlayabileceğimiz tarzda getireceklerdir. Hani yeni bir tasarım yok. Aynı tasarımı diğer silahlara uyguluyorsunuz aslında. Dolayısıyla bunu da hani Riot Games devam ettirecektir. Hani Fatih'in ilk koleksiyonundaki değişiklik geldiği zaman Discord'dan özel mesajdan vesaire yazan arkadaşlar olmuştu. Ona özel hani böyle ayrı bir video çekmemiştim. Hani sekiz sıfır yedi ile birlikte bu tarz bir değişiklik geliyor. Bunun hakkında da kısaca konuşmak istedim. Neler olacak, neler bitecek bunu göreceğiz. Videoyu kapatmadan önce kısaca İyiliği Paylaş koleksiyonu hakkında da konuşmak istiyorum. Oylama bitmişti zaten, dokuz Nisan'da hani tweet dağıtmıştım. İlk paylaştığım İyiliği Paylaş videosunda da söylemiştim aslında. Hani oylar böyle ilk birkaç saat sonrasında zaten değişmeyecek seviyeye gelmişti. Koleksiyon içerisinde Oni Phantom, Ion Şerif, Yağmacı Operatör ve Yağmacı Spectre bulunacak. Aynı zamanda bir adet sprey, bir adet kart ve bir adet uğurluk da bulunacak. Cypher'la I S O'nun tokalaştığı bir işte görsel vardı.
Bu içerikler, yan içerikler de bu görselden yapılacak. Koleksiyon önceki iyiliği paylaş setlerinde olduğu gibi altı bin üç yüz seksen yedi Valorant puanından veya işte altı bin üç yüz seksen civarlarından satılacaktır. Eğer herhangi bir skin'e sahipseniz önceki koleksiyonlarda olduğu gibi skinlerin de yani koleksiyon içerisinde yüzde otuz üç indirimi olursa sahip olduğunuz skin sayısı kadar bin yüz doksan V P'yi tam yani koleksiyon fiyatından çıkarmanız gerekecek. Atıyorum bir tane skin'e sahipseniz altı bin üç yüz seksen yediden bin yüz doksanı çıkaracaksınız. İki tane sahipseniz iki bin üç yüz sekseni çıkaracaksınız gibi gibi ilerliyor. Bütün skinlere sahipseniz sadece yan içerikler kadar bir fiyat ödeyeceksiniz. Yani gene iyiliği paylaş konusundaki durum bu şekilde. Yani koleksiyon ne zaman gelecek? Şu an için kesin paylaşılmış bir tarih yok. Açıkçası Fatih sonrası gelecek koleksiyon kısmın son koleksiyonu olacak. bir Mayıs'ta da yeni kısım başlıyor ve bu kısımla birlikte de önemli böyle animasyonlu bir koleksiyon getireceklerdi. Dolayısıyla bu gelecek olan iyiliği paylaş koleksiyonunun ben hani önümüzdeki hafta içerisinde vitrine eklenmesini bekliyorum. Hani yine animasyonlu bir koleksiyon getirip arka arkaya üç tane animasyonlu koleksiyon getirmek sanki pek Riot Games'lik, Valorant'lık bir iş değil. Yaparlarsa güzel olur, orası ayrı. Evet, genel durumlar bu şekilde. Neler düşünüyorsunuz? Düşüncelerinizi yorumlar kısmında belirtmeyi, videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkürler ve iyi günler. Kendinize iyi bakın.
Beşli bela.
Ben daha ne yapayım? Ben daha ne yapayım? Ben daha ne yapayım? Ben daha ne yapayım?